234. sorumuz, Selim apartman giriş şifresini oluşturmak için aşağıdaki tuşları kullanmaktadır diyor. Selim şifresini oluştururken her biri farklı satırda ve farklı sütunda olacak biçimde iki rakamı rastgele seçiyor. Yani örneğin buradan diyelim ki 0'ı seçti, buradan 6'yı seçebiliyor değil mi? Peki kaç tane durum seçebilir? Bakın buradan 0'ı seçtiğinde 4 tane seçebiliyor değil mi? 4. 1'i seçtiğinde 5, 7, 8 yine 4. 2'yi seçtiğinde 5, 6, 8, 9, 4. 3'ü seçtiğinde 5, 6, 7, 9, 4 tane. 4'ü seçtiğinde 5, 6, 7, 8, 4 tane. Her birine karşılık 4 tane geldiği için 20 tane seçebilir değil mi? Her ikisinin de asal olduğu ne var? Örneğin 2'yi seçti buradan. 2, 5 var. Bir de 2, 7 var değil mi? Aynı şekilde 2, 7 olabilir mi peki? 2, 7 olamaz değil mi? Çünkü alt alta geldi. Farklı sütunlarda olacak. 3'ü seçtiğinde 3'e 5 olur. 3'e 7 olur değil mi? Kaç tane yani? 3 tane olur. O halde olasılığımız buradan 3 bölü 20 olarak bulduk. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.